Merhaba. Haksızlık üzerine bina edilen ve sürekli yeni haksızlıklarla yoluna devam eden sistem, rejim her alanda mağduriyetler üretmeye de devam ediyor. Bu mağduriyetlerin geç de olsa, çok geç de olsa telafisi noktasında çok önemli ihtiyaçlardan birinin genel af olduğunu bugüne kadar çokça işlemeye çalıştık. Her ne kadar iktidar cenahından bu anlamda olumlu bir sinyal, olumlu bir adım görmemiş olsak da bu çağrımızı seslendirmeye devam edeceğiz. Ve bunun yanı sıra bu hukuksuzlukların ürettiği mağduriyetlerin özel alanlardaki bazı örnekleri üzerinde de durma ihtiyacı var. Onlardan biri de yükseköğretim. Ve hali hazırda yüz binlerce öğrencinin öğrenci affı beklentisi içerisinde olduğu bir tabloyla karşı karşıyayız. Ve bu konuda bize gelen iki mesajı paylaşmak istiyorum. İlkinde diyor ki mesaj sahibi gencimiz, ben azami süre sebebiyle okuldan atılmış yüz binlerce öğrenciden biriyim. Yükseköğretim Kalite Kurulu'nun raporuna göre 728.490 öğrencinin hali hazırda kaydı silindi. Bu rakama bu yıl atılanlar dahil değil. Ve kaydı silinen öğrencilerin %80'i azami süre sebebiyle, yani okulun normal süresini tamamladıkları gerekçesiyle atılanlar. Devam ediyor. Biz uzun süre bir pandemi ve kapanma dönemi yaşadık ülke olarak ve bu süreçte karma karışık bir eğitim planlaması oldu. Dersler, sınavlar birbirine girdi ve sürekli eğitim kesintiye uğradı. Arkasından büyük bir deprem yaşadık ve büyük çoğunluğumuz ikamet ettiği yurtlardan çıktı. Ve önemli bir kısım öğrenci depremde ailesini, sevdiklerini kaybetti. Yaşadığımız ekonomik zorluklar da cabası. Kira probleminden tutun, işte ulaşım problemine, diğer zorunlu ihtiyaçların karşılanması noktasında yaşanan zorluklara kadar öğrenciler için de hayat çok zor. YÖK'ün aldığı ara kararlar çare olmayı bırakın, işi daha da çıkmaza soktu. Üniversitelerin büyük kısmı bu kararı uygulamazken bazıları farklı yorumlamalar yaparak birbiriyle alakasız uygulamalara gittiler.
Kanuni bir düzenleme dışında mağduriyetleri gidermek artık mümkün değil. Öğrenci affı dışındaki her hamle olayı daha da içinden çıkılmaz bir hale sokuyor. İşimiz yok, çevremiz yok, maddi gücümüz yok. Bu nedenle herhangi bir yerde sesimizi duyurmamız da mümkün olmuyor. Ve diyor ki mesajının son kısmında, sizden rica ediyorum yüz binlerce öğrencinin ve ailelerinin sesi olun, durumumuzu ve beklentimizi kamuoyuna duyurmanızı rica ediyoruz, temenni ediyoruz. Biz de bu çağrıya karşılık olarak bu yayınımızda bu beklentilerini iletmiş oluyoruz. Bahsettiğimiz ikinci mesaj da bir yabancı öğrenciden. Okumak üzere, üniversite okumak üzere Türkiye'ye gelen Müslüman bir yabancı öğrencinin mektubu. Diyor ki, bu mektubun yabancı öğrencilerle ilgili kararları yöneten yetkili makamlara ulaşmasını umuyorum. Öğrenci kayıtlarının silinmesi konusundaki endişelerimi dile getirmek istiyorum ve bu konunun yeniden gözden geçirilmesi gerektiğine inanıyorum. Birçok durumda öğrenciler yurt dışından gelen yüksek maliyetler ödeyerek ve büyük çabalar harcayarak birçok sınavları geçerek akademik yolculuklarını tamamlarlar. Ama bununla birlikte bazılarının kayıtlarının beklenmedik bir şekilde silinmesi son derece hayal kırıcı bir durum. Yeterlilik sınavını başaramadığı için değişik sebeplerle, şahsi sebepler, ailevi sebepler, sağlık problemleri vesaire böyle bir duruma düşmüş bu mesajın sahibi anladığımız kadarıyla ve diyor ki lütfen bu kararı gözden geçirin ve akademik yolculuklarını tamamlama durumunda olan, o aşamaya gelmiş olan öğrencilere ikinci bir şans verin öğrenci affıyla. Uzun bir yol kat ettikten ve birçok zorlukları aştıktan sonra yeniden başlamak durumunda bırakılmaları bu öğrencilerin mantıklı değil. Bu öğrenciler Türkiye'de eğitimlerini tamamlamak ve becerilerini geliştirmek için yeni bir şansı hak ediyorlar. Lütfen öğrencilerin büyük çabalarını ve eğitim süreçlerinde yaptıkları fedakarlıkları dikkate alın ve bu yeterlilik sınavı başarısızlığını gerekçe göstererek onların şimdiye kadar göstermiş oldukları çabaları ve emeklerini heba ettirecek bir durumla onları karşı karşıya bırakmayın diyor bu mesajın sahibi. Bunu da iletiyoruz. Evet, 700 binden fazla öğrencimiz ve bunların %80'den fazlası süreyi tamamladığı için, kaydı silinmek durumuyla karşı karşıya bırakılmış ve bu mesajın sahibi olan Müslüman yabancı öğrencimiz de, misafirimiz de birçok sınavı başarıyla aştıktan sonra yeterlilik sınavında son aşamada değişik sebeplerle istenen neticeyi elde edemediği için yine bütün emeklerinin şimdiye kadarki zayi olması gibi bir durumla karşı karşıya kalmış. Bunların mağduriyetinin giderilmesi ve bunlara yeni imkanlar, yeni şanslar verilmesi noktasında bir beklentileri var. Bu beklentiyi iletiyoruz ve söz konusu mağduriyetlerin giderilmesini, bu çağrılara kulak verilmesini diliyoruz. Türkiye'de şimdiye kadar çok sayıda öğrenci affı da çıkarıldı ve bu aflarla yine birçok öğrenci eğitimine kaldığı yerden devam ederek üniversitesini, okulunu tamamlama imkanına kavuşmuş oldu. Ve bundan kimsenin bir kaybı olmadı. Tam tersine bu gençler daha bir ümitle ve şevkle hayatlarına devam etme moralini buldular, gücünü buldular. Dolayısıyla bugün de böyle bir ihtiyaçla karşı karşıya olduğumuz anlaşılıyor. Bu ihtiyacın görmezden gelinmemesi lazım. YÖK'ün, üniversite yöneticilerinin ve bakanlığın, Milli Eğitim Bakanlığı'nın bu ihtiyacı dikkate alarak ve bu çağrılara kulak vererek gerekli adımları atmasını bekliyoruz.